Ehl-i sünnet âlimleri rahmetullahi teâlâ aleyhim ecmaîn diyor ki: Eshâb-ı kirâm aleyhimürrıdvân kendileri arasında en yükseği Hazreti Ebû Bekr-i Sıddîk olduğunu söz birliğiyle söylemiştir. Ehl-i sünnet âlimlerinden eshâb-ı kiram üzerindeki bilgisi çok kuvvetli olan İmâm-ı Muhammed bin İdrîs-i Şâfiî rahmetullahi aleyh buyuruyor ki: Fahr-i âlem sallallahu aleyhi ve sellem ahireti şereflendirdiği zaman eshâb-ı kiram aradı, taradı, yeryüzünde Hazreti Ebû Bekr Sıddık'tan daha üstün birini bulamadı. Onu halife yapıp emrine girdiler. Bu söz Hazreti Ebû Bekr Sıddık'ın sahabenin en üstünü olduğunda müttefik olduklarını göstermektedir. Yani eshâb-ı kirâmın en yükseği olduğunda icmâ-i ümmet bulunduğunu göstermektedir. İcmâ-i ümmetse senettir, şüphe olamaz.